Muharrem Bey şöyle bir şey söylemişti. Kılıçdaroğlu'na haksızlık yapamam. Ben vefalı bir insanım. Karşı karşıya gelmem. Ben vefasız insan değilim. Bana bunu yapanın karşısına geçmem demiştiniz. Şu anki durumda sizin vefasız olduğunuzu söyleyebilir miyiz? Verilen en ufacık söze bile sadık kalmadığınıza göre size neden inanalım? Bir diğer sorum daha var.
Dur, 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 dur. Bana vefadan bahsediyor, ben sana vefayı göstereceğim. O zamanın Adalet Bakanı'nı Ali Dibocu'yu Atatürk'ün Çankaya'sına, CHP'nin 4. sırasına, Cumhuriyet'in kalbine hançerdir bu. Bu mu vefa? Bu mu vefa?
Muhalefete muhalefet ederek gidiyorsunuz. Geldiğiniz dakikadan beri.
2 gün öncesine kadar listeler açıklanana kadar ben de Memleket Partisi'nden milletvekili aday adayıydım. Acaba akrabalarınızdan herhangi biri birinci sıradan bir şehirde aday mı? Bunu soruyorum sana.
Aday.
Biliyorsunuz sorduğum şehri.
Tabii tabii, İlhan Düzyürek burada.
Diploma, liyakat, vefa.
Teyzemin oğlu.
Ben İstanbul Üniversitesi'nde siyaset bilimi ve kamu yönetimi okuyorum. İki üniversite okuyorum. Metropol Üniversitesi'nde de adalet okuyorum. Zonguldak 5. sıra adayınızla umarım dans etmezsiniz diye umuyorum. Teşekkür ederim. Başarılar dilerim.
Zonguldak'tan toplam 5 milletvekili çıkıyor. Bana göre seçilemeyecek.
Vekilleriniz asla bu mecliste aziz Türk milletini temsil edemezler. Bunu netlikle söylüyorum.
Peki.
Mecliste iki tane milletvekiliniz var. Sizin bu milletvekillerinizin performansının ne olduğundan haberiniz var mı? %96 devamsızlıkla tamamlamışlar yasama dönemini.
Partilerin genel başkan yardımcıları devam mecburiyeti yoktur meclise. Dolayısıyla senin o bilgilerin sahtedir. Nokta.
Neyi alkışlıyorsunuz arkadaşlar?
Teşekkürler.
Ben diyorum ki yahu ben bizim hakkımızı savunuyorum. Neyi alkışlıyorsunuz ya? Vekilleri çalışmamış diyorum. Neyi alkışlıyorsunuz abi?
Otur yerine, sıfır verdim, bilgi doğru değil.
Hepsini iletirim. Ben size hepsini iletirim. Mecliste diyorsunuz ki siz neden kadınların saçını kapatıyorsunuz diyorsunuz. Erkeklerin gözünü bağlayalım daha doğru bir çözüm olur diyorsunuz.
Bence oturun, herkes dinlemek stratejik bir üstünlüktür. Lütfen. Özellikle Memleket Partisi. Lütfen.
Çözüm olur diyorsunuz. Burada bir çelişki yok mu?
Yalova CHP İl Başkanı iken özel tam dershanesi müdürü ve ortağıydınız. Ve grubunuzda 19 çalışanınız vardı. Ve sadece 9 tanesinin sigortası ödemeye devam ediyordu. Geri kalan 10 emekçi büyüğümüzün sigortasını yatırmayarak vergi kaçırmışsınız. Ve bu yüzden ceza almışsınız. Kanıtları mevcuttur. Devletten şahsi meseleleri yüzünden vergi kaçırmış, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne zarar vermiş bir kişi olarak şimdi devlet yönetmeye talipsiniz. Neden size güvenelim?
Evet, biz emekli öğretmenlerle ilgili böyle bir sıkıntı yaşadık. Bunun cezasını da ödedik. Tıpkı trafik cezası öder gibi. Türkiye'de o zaman 2000 dershane vardı. 2000'i de aynı uygulamayı yapıyordu. Ama sadece cezayı biz ödedik.
Muharrem Bey, diğerleri yanlış yapıyor diye siz de mi yanlış yapacaksınız? Ben
Takdir milletimizindir.
Daha kırkı çıkmadan orada verdiğimiz canların bir dans videosuyla gündeme gelmeniz ne kadar doğru oldu?
Dans videonuzun yayılmasını 9 Mart tarihinde tweet attınız. Annelerinize, dedelerinize, nenelerinize söyleyin dediniz. Benim ablam annem enkaz altındaydı siz bu videoyu yayınladığınızda. Ben sosyal medyadan annemi, ablamı arayacakken, hashtag oluşturmuşken sizin bu dans akımınız yüzünden onlara belki de ulaşamadım.
E arkadaş 45 günde enkazdan insanları çıkaramamışsa bu devlet, bunun suçlusu ben miyim ya? Yapma ya.
Benim annemle ablam 2018 seçiminde sizlere oy verdi, sizleri destekledi. Siz öyle dans ederken enkazın altında daha çıkmamıştı.
Ne güzel. Peki.
Siz eğer vicdanınız buna el veriyorsa benim diyecek hiçbir şeyim yok.
Haksızlık yapıyorsun.
Benim annemle ablamı kaybettim. Daha ne kadar haksızlık yapabilirim?
Arkadaşım başın sağ olsun. Ben de kaybettim yakınlarımı.
Arkadaşlar bir dakika, bir saniye. Arka taraftan arkadaşımıza gelen eleştiriler de var. Burada ailesinin fertlerini kaybetmiş bir insana öyle uzaktan hey huy yapamazsınız. Tekrar başın sağ olsun. Bunun ötesinde bir cümle söylemeye haddimiz yok hiçbirimizin. Teşekkür ediyorum geldiğin ve soru sorduğun için. Terörün 40 senede aldığı can 40 bin. Depremde 1,5 dakikada 50 bin insanımızı kaybettik.
Benim aslım Erzincan Tercan, ben Aleviyim. Partinizin kurucu kurul üyelerinden Ümit Özat'ın bir iddiası var sizin için. Alevilere talihsiz bir cümle kullandığını söylüyor. WhatsApp ekran görüntüleriniz dolaşıyor. Hakaret ettiğinize dair. Kısaca ettiniz veya etmediniz.
Çok net. Ben seçmek zorunda olsaydım, seçme şansım olsaydı Alevi olmak isterdim.
Yok, ettiniz mi etmediniz mi kısaca.
Bir dakika canım, açıklayacağım.
Mevzular Açık Mikrofon'a katıldığınızda genç bir hanımefendi Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını istemeniz Memleket Partisi'ne yakışmıyor demişti. Siz de böyle bir lafımı bulun, siyaseti bırakırım dediniz programda, doğru mu?
Doğru.
Selahattin Demirtaş'a gitme. Yok kardeşim benim. Gideceğim. Hatta dedim serbest kalsın, propaganda yapsın. Bizim gibi nasıl yapıyorsa o da yapsın. Ne var bunda ya? Ne var bunda ya?
Evet.
7 Haziran 2015 seçimi sonrası Türkiye bir seçim hükümeti sürecine girdi. Hükümet kurulamadı, bombalar patladı.
Evet.
Ankara'da Cumhuriyet tarihinin en büyük katliamı yapıldı gar bombasıyla. Sonrasında Türkiye çok kötü günlere uyandı 3 ay boyunca. Bu seçim sonrasında eğer birinci turda Cumhurbaşkanı seçilemezse sonrasında olacakların sorumluluğunu alıyor musunuz?
Teşekkürler.
Bana bu soruyu soracağına gidip bunu Davutoğlu'na niye sormuyorsun? Davutoğlu başbakandı o zaman.